Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın eşcinsellik ve eşcinsellerle ilgili sözleri tartışma yarattı. Ankara Barosu ve İnsan Hakları Derneği, o sözler için suç duyurusunda bulunacaklarını açıklarken Erbaş'a sosyal medyadan destek geldi. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın Cuma hutbesinde eşcinseller ve eşcinsellikle ilgili sözleri için sosyal medyadan destek geldi. Profesör Doktor Ali Erbaş'a ilk tepki Ankara Barosu'ndan gelmişti. Baro, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın Ramazan'ın ilk cuması eşcinseller ve eşcinsellikle ilgili, hastalığı beraberinde getirdiği ve nesli çürüttüğüne yönelik hutbedeki sözleri için, toplumun bir kesimini aşağılayarak hedef gösterdiğini ileri sürmüştü. Şeytani bir meydan okuma. İnsan Hakları Ankara Şubesi'nin benzer açıklamasının ardından Ali Erbaş'a toplumun çeşitli kesimlerinden destek mesajları geldi. Türkiye Düşünce Platformu, Ankara Barosu ve İ H D'nin suç duyurusunu, şeytani bir meydan okuma olarak değerlendirirken sosyal medyadan da Erbaş'a destek mesajları geldi. Twitter'da ilk sıraya yükseldi. Ali Erbaş yalnız değildir etiketi sosyal medyada ilk sıraya yükselirken Ali Erbaş'ın sözlerinin kendine ait değil Kur'an-ı Kerim'in hükmü olduğu belirtildi. İşte Ali Erbaş için atılan tweetlerden bazıları. Hilal Kaplan, gazeteci. Diyanet İşleri Başkanı, eşcinselliğin büyük günahlardan olduğunu söylemiş. Bir kısım eşcinsel destekçisi de suç duyurusunda bulunmuş. Ya siz gerizekalı mısınız? Ne diyecekti acaba? Sizin her yıl değişen ahmak ölçülerinize mi uyacağız? Başka kapıya. Eyüp Eroğlu Tokat Belediye Başkanı. İslam, kadın ve erkeğin kendi fıtratına uygun bir şekilde yaşamasını ister. Allah'ın emrini ve İslam'ın hükmünü söyleyen Diyanet İşleri Başkanımız yalnız değildir. Ali Kemal Tatlıbıl, Hava İş Genel Başkanı. İslam neyi haram kaldıysa onda kötülük ve insana zarar vardır. Diyerek insanları uyaran Kare Ali Erbaş yalnız değildir. Abdurrahman Uzun, gazeteci. Hiç kimse kusura bakmasın, eşcinsellik ve zina külliyen haramdır. Allah'ın yasakladığı bu davranışları normalmiş gibi gösteren topluluklar ziyandadır. Şimdi doğruyu haykıramayacaksak ne zaman haykıracağız? Hutbede tüm Müslümanların sesi olan Diyanet Reisi Kare Ali Erbaş yalnız değildir. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş Ankara Barosu